Hadi bakalım. Seni hemen bastırıyorum ya.
Haydi haydi. Oha.
Oo, hepsi siyah oldu.
Geliyor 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 geliyor.
Hepsi siyah oldu.
Geliyor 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 geliyor. Messi geliyor, Messi geliyor. Bu düdük Messi'nin sesi.
Hadi.
Bu düdük Messi'nin sesi. Hadi.
Hoş geldiniz gençler ve arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çılgın bir şey yapıyoruz. Uzun zamandır PES iki bin on yediden beri iki K MyClub paramı harcamadım harcamadım. Bugün top açılışı yapacağız Onur'da. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi bakalım.
Haydi bakalım Onur'la beraber başlayacağız. Şimdi mikrofona yakın şöyle duralım. Ee, şuradan açalım. Elimi sen uzatırsın. Şimdi ilk topu sana lütfediyorum. Dokun ve açılsın.
iki yüz ellilikten açıyoruz değil mi şundan?
Yok, bundan açmayalım.
Şundan.
Box Drive'dan açalım. Box Drive'da çünkü elli üç siyah, yüz kırk üç sarı, yüz bir de gümüş top var.
Şimdi.
Şimdi şu iki yüz ellilikten açacağız çünkü iki bin beş yüz o.
Şimdi sen kim istiyorsun onu söyle bana.
Messi veya Neymar istiyorum.
Tamam, izle şimdi. Geliyor bak.
İnce saçlı.
Kalem kaçtıydı lan? <laughs> Hadi bakayım.
Ya o direkt bastın heyecansın.
Bak ben sen rahat ol ya. Bak siyah top geliyor. Sesten bak, sesten sesten. Ne oluyor oğlum? Oğlum. Lan. Lan.
<laughs> Oha! Oha!
Kaleci geldi.
Kurtulas! Ağzını kırayım, tam istedim, kaleci geldi. Arsenal'da mı oynuyor?
Oo, Arsenal'de oynuyor.
Oğlum düdük seslerini anlamak lazım lan.
Üf. Yok Chelsea, pardon, Chelsea Chelsea.
Ay, oğlum düdük sesleri ne biçimdi ya? Oğlum bir de bir yaptın lan.
Bir de bir.
Sen mi açsan topların hepsini?
<laughs>
Ses verelim biraz daha. O şimşekler çaktı. Kurtu as geldi.
Aç bakalım, sıra sende.
Hadi bakalım. Kesin bende kötü çıkacak. Hadi. Ben de direkt bassam mı? Direkt bastın geldi.
Abdest önemli.
Hadi bakalım. Bastım. Gelmedi. Bir düdük sesini alalım. Ya git ya. <laughs> İki siyahın arasında ya.
<laughs> Bu kim?
Ya git kodası.
Piato. Sat bunu.
Şey yap.
Şeye gönder.
Gönder şunu.
Sıra bende mi?
Sıra sende. Ya bir tık geç bassaymışım. Dur ben dokunuyorum.
Next, next. Tamam. Şimdi sıra bende. Bak geliyor geliyor siyah topunu.
Dokun bakalım.
Oğlum bu o işi bana bırak sen.
Hadi bakalım.
Bak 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 bak.
Yok gelmedi.
Altın gelecek galiba. Aynen.
Siyah geldiği zaman düdük öttürüyor.
Olsun, altın altın da güzel ya. Bu kim lan?
Kim bu ya? Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Ben kullanmam ki ben bunu.
Değişik. Satarsın. Ya da transfere gönderirsin.
Direkt şeye gönderirim. Belki altını gelir. Altın demişim ya. Siyah topa çeviriyorum neredeyse.
Haydi bakalım gönder.
Çevirdim sayılar.
Şimdi elli iki tane siyah top var. Bunlardan birini artık denk getirelim.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş.
Ne sayayım? Yok.
Hadi ya.
Yok olmaz. Oy oy.
Oo, siyah.
Oo!
Siyah, siyah, siyah. Beşe böyle. De Bruyne.
Oo! Kevin De Bruyne. Üf.
Of. Bana defans.
Demek ki müzik sesiyle falan alakası yokmuş.
Demin ama düdük çaldı. Nasıl oldu?
Ya öyle çaldı şansa. Sıra bende.
Hadi bakalım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Biraz heyecan yaparak aç.
Messi geldi. Messi geldi.
Hadi Messi.
İzle.
Altın geldi be. Gene de Messi gelme şansı.
Neyse. Yok. Geç.
Bu kim lan? Dani Carvajal iyi. Senin sağ kanat boştu, oraya alırsın bunu.
Tamam o zaman next diyelim. Ben sağ bekledim. Vardı Dani Alves galiba ya.
Dört topumuz kaldı.
Şu an ben mi açıyorum?
Aynen.
Ben açıyorum değil mi?
Aynen.
Şimdi ee, iyiye bir dokunalım.
elli bir top var.
Kimler var? İyiden mi görüyorduk? İ- İyiden gör iyiden mi görüyorduk?
Aşağı in.
Ha. Ronaldo diyor. Ronaldo var bende. Messi. Neymar lazım.
Levi Silva da olur. Dybala da olur.
Oo, Dybala tam sevdiğim futbolcu.
Haydi bakalım. O zaman bir Messi bu el gelir ya.
Bunlar hadi bakalım. Ne oldu?
Max kadroyu uğraşsın. Hemen düzelt, ondan sonra geri gel.
Evet. Ne hissediyorsunuz? Büyük mü küçük mü? Basıyorum.
Ben büyük hissediyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş ise baş.
Ya ağzını kırayım. O da siyahlardan gitti. Altına denk geldi ya. Kimsin sen?
Raheem Sterling.
Oo, Sterling güzelmiş. Ama ben bunu altını şey, ben şeyini tercih ederdim.
Oynatmazsın bunu ya.
Sen söyle. Siyah top gelse çok güzeldi.
Siyah top.
Ama biz hızına bakmadım ya.
Şimdi sıra bende. Next'e.
Hıza baksaydım güzel, belki hızlı olabilirdi. Hadi.
Hazır mısın Messi için?
Hadi.
Let's go. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Seni hemen basıyorum ya.
Haydi haydi. Oha.
Oo, hepsi siyah oldu.
Oo! Geliyor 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 geliyor.
Hepsi siyah oldu.
Geliyor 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 geliyor. Messi geliyor, Messi geliyor. Bu düdük Messi'nin sesi.
Hadi.
Bu düdük Messi'nin sesi. Hadi.
Kim geliyor? Ya Kroos mu ya?
Ya.
Oğlum bende Kroos vardı. Nasıl iki tane Kroos oldu?
İki tane oldu ya.
Oğlum iki tane.
Abi o kadar oyundan niye cross ya?
Ama Kroos iki tane Kroos olmaması lazım. Bir devam. Oğlum takımda iki tane Kroos oldu lan.
İkisini de oynat. <laughs> İkisini de oynat.
İzin vermez oyun.
Neyse hadi bakalım.
Oğlum hepsi siyah oldu. Gele gele Kroos geldi ya. Messi, Neymar nerede ya?
Moruk bu şanslının şanssızlığı.
Basıyorum.
Bayağı siyah top geçti. Aha aha aha. Hadi ya, bir tane daha gitti ya.
Aa!
O kim abi? Kel bir şey geldi.
Ya kimsin sen ya? Kimsin kardeş ya?
O kim abi? İlk defa gör.
Kim bu ya?
Sat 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 sat.
Ben satmıyorum.
Koy.
Direkt antrenmana oynuyorum.
Son top bende. Hadi bakalım.
Son top sende.
Yarın cumarlı, bugünden bir hediye.
Hadi.
Haydi. Geliyor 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 geliyor.
Hadi. Siyah gel. Siyah gel. Ya hayır.
La bir tane daha git, bir tane daha git ya. Gümüş ne ya? O kadar topun içinde gümüş ne ya? Bu kim abi?
Bu kim ya?
Bunu bunu sat, bunu bunu <laughs> besleme bunu.
İyi, ne yapacağız?
Bitti. Böyle çıktı, yapacak bir şey yok.
Gençler çok güzel üç tane siyah top tek getirdik. Yani işte hepsi siyah miyah oldu. Şimdi bunları e, o zaman şeyden mi açacağız? Nereden açacağız? Birkaç tane jeton açsak. Şimdi bana ne lazım? Forvet var. Şey Ronaldo buradan da getirebiliyoruz mu Ronaldo?
Bilmiyorum, denemedim. Hiçbir tane dene bakayım bir.
Bir onunla açalım. Content. Burada yüzde üç falandır ya. Sende mi sıra?
Ne açıvereyim, ne olacak oğlum, burada hiçbir şey olmaz. Ulan geliyordu ha.
<laughs> Ya bu kim ya?
Bu kim abi? Cenova'dan.
Dibinde kaldı ya. Hadi bakalım. Bir daha. Senin şansın bir daha dokun.
Ding. Çok şanslıyım moruk.
<laughs> Tamam bir daha dokunma sen. Tamam bir daha dokunma. Ben şunu...
Keko geldi lan. <laughs> Keko ya.
<laughs>
<laughs> İsme bak Keko.
O ne ya? Şimdi bir tane de ben açayım hadi. Hadi bakalım.
Haydi bakayım.
O şey bitmedi aslında kampanya güzel şeyler ee, e, konuşamadım. Dokunuyorum. Dokunuyorum. Ne ilk başta dokundum algılamadı. Ya oğlum griye mi odaklandınız ya? İşime yarar. Aç bakalım. Öbürünü açamıyoruz maalesef. Öbürüne gitme, gitmesin. Hemen basıyorum.
Bak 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 bak. Ne istiyorsun?
Ah.
Baş.
Baş geldi. Yukarıdan hızlandırabiliyorum. Biliyor musun değil mi yukarıdan hızlandırmayı?
Biliyorum biliyorum.
Kardeş bize çok antrenman kiti kazandırmaya başladın. Verecek misin yani bir şeyler? Hadi bakalım.
Bu sefer gelecek. İnanıyorum.
Hadi aynı anda dokuna.
Bir. <laughs>
<laughs> Ya bir diye verdin. Hayır ya. Yo çok kötüsün be dostum. Rodriguez.
Bak böyle oldun.
Bir dakika, Rodriguez'in neyi geldi? Grisi geldi. Bizde Rodriguez vardı yanlış derse değil mi? Bizde de bende vardı.
Ben de yok, ben fakirim.
Al bak bakalım. Hadi.
Ronaldo.
Ah, ah Ronaldo. Ya oğlum gri yapma şunu, yapma şunu.
O kim abi?
Kim bu ya?
Lasagna.
Kardeş böyle bir futbolcu var mı yani? altmış yedide amatör kulüpte oynuyor yani. Futbolcuya da hakaret ettik. Biz, biz futbol neyse oyun oynuyoruz burada. Bas. Bas dedim derken lafın gelişi bas dedim.
Abi kapat şunu, gidiyorum. <laughs>
Ya kardeş.
O kim lan? Bayağı güçlüymüş ha.
Koko.
Koko. Abi.
Oğlum bunun çizgi filmi çıktı lan. Reklam yaptık bak burada.
Coconut diye bir reklam yapmayalım şimdi. Telif yeriz.
Çıktı çıktı. Ya beleş reklam oluyor sadece. Ya geçen haftalarda sin şu an hala sinemadayız. Oo Messi Messi. Ciğerimi söktük Messi.
Para bitti la, yeter.
Ya.
Kapat kapat. Bu kesinlikle bir...
Ya kardeş bunda bir sorun var ya. Kim bu?
<laughs> Ruben. Kevin, sana Kevin De Bruyne geldi lan, çok güzel oyuncu.
on yedi yaşında mı?
Vallahi var ya, orta sahanı güçlendirdin.
Güçlendirdim de. Ben Messi lazım. Ama bana bir de taktik lazım. Aç.
Taktik maktik yok. Bam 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 taktik bu.
Oha. Bas hadi. Çift parmak basıyorum kız gibi ya. Ya.
Hep böyle yapıyor. Altın yanına veriyor para bitsin diye. O ne lan?
Kim bu ya?
Çavu, cuve, va.
Japon mu bu kardeş? Yapıştırıcı mı?
<laughs> Bu yaptığın espri mi şimdi? Ben gidiyorum.
Heyecan heyecan kalmadı bu hayatın artık. Defans.
Orta saha aç lan, orta saha aç.
Orta saha açalım hadi.
bir, iki, üç, dört, beş. Dokunamadı ya.
Al, altıda açtın olmaz şimdi siyah top gelmeyecek. Altıda açtın ama olsun altın aldın hadi.
O altında altın geldi.
Altında alt ne ama ne o ne lan?
Kim bu ya?
Oo Moutinho geldi lan.
Moutinho.
İyi oyuncudur ha. Nereden baksan iyidir.
Tam alalım. Belki oynatır mıyım bilmiyorum ama.
Sıra bende sıra bende elleme.
Al.
Ne istiyorsun?
Messi istiyorum da ortada yoktur o.
Bekle.
Siyah birinin üstünde bas.
Müthiş bastım bak kes.
Her şey.
Eh.
Ya bir iki tık ya. iki tık, iki tık, iki tık sonunda kim geliyor?
Bu kim? Rudy.
Rudy.
Free agent. O ne abi? Free agent ne?
Yani şu an serbest bir oyuncu. Ve ben de serbest bırakayım. Yok.
O zaman sal gitsin.
Antrenmana bıraktım ben onu. Antrenman yapsın biraz.
Haydi bakalım.
Bak burada şansımız yaver gitmeye başladı.
Bir tane daha açayım benden. Çok hissediyorum şu anda. Bak siyah geliyor.
Hadi.
Siyah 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 siyah.
Hadi.
Bekle. Geliyor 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 geldi. Bak siyah. Garanti siyah bak direkt siyah. Hadi lan.
Ya ay garanti.
Kol bozuk. Saçı güzelmiş Kurtiç. Atalanta'da oynuyor. Abi burada kolsuz bacaksızlar çıkıyor ki.
Ya bura dolandırıcı resmen ya. Konami.
Para bitti para.
Konami paramı ver. Para oğlum mühim değil ya bu oyunda. Bu oyunda para mühim değil. Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Allah.
<laughs> Mikrofon kalsın yerinde.
Ulan mikrofonu sana feda ettik. Gittin gümüş top mu verdin? O ne abi?
Kim bu kardeş ya?
John Morrison oğlum bu SmackDown'daki oyuncu değil mi?
Dövüşçünün ne işi var burada?
Sen biliyor musun John Morrison'u?
Yok duydum.
Haydi.
Git forvet aç. Dokun.
Ben bir tane kafamı açmak istiyorum.
Aç. Yanaklar. <laughs> Öpüştün ya. Ya.
Moruk benim kafa uğursuz.
Bir dakika ya. Bu neyin peşinde kardeş?
Of.
Defans açsak acaba yaklaşacak mı? Bir de defans açalım. Yüzde kaç olduğunu göremiyoruz. Bilgisayar versiyonunda görüyoruz ha. Defans açalım bir daha. Hadi bakalım.
Oh.
Ya. Adam heveslendiriyor bu ya.
Bütün parayı buraya yatırdık. Kumar oynuyor şu anda. Yazık fakir.
Kumara, kumara bulaşmayın.
Koramdır koram.
Kumara bulaşmayın, haramdır.
Getir bak ben göğsümü açacağım ver.
Defans aç. Defans da bayağı bir yaklaştı.
Getir getir getir.
Göğsünü algılamayabilir. <laughs> Siyah dibinden geçtin ya.
Moruk böyle göğüs mü olur?
Ben de şeyimi açayım mı? Burnumla.
Ronaldo lan Ronaldo.
Ronaldo, <laughs> Ronaldo geldi.
<laughs> Göğsümde Ronaldo. Ronaldo'ymuş lan.
Ronaldo, Ronaldo.
Herif, herif kendine kendine durma. Tipe baksana.
Ronaldo diyeyim oğlum ha.
Tipe görüyor musun tipi? Sana mı geldi mesela? <laughs>
Meşe sana mı geldi diyor ha. Ronaldo'nun çakması geldi ya.
Ronaldo, göğsümde Ronaldo'nun çakmasını çıkardı. Belki başka yer. <laughs>
Bak. Öyle bir... O ne lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altında altın.
Çok saydım.
Getir ben taktiği buldum. Getir moruk. Onu bir gönder.
Uyuz oldum ya. Karnım ağrılar girdi.
Gönder gönder gönder. Versen bana ver ver ver. Ne istiyorsun?
Dokun. Ne istiyorsun? Ver forvet oradan. Forvet vermiyor artık. <laughs> Telefonumu ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya.
Moruk şanslı öpücük dedik de yani. <laughs> Bu biraz fazla şans oldu. Ne oldu oğlum?
Oha screenshot aldım.
Screenshot falan aldın, ne yapıyorsun? Ulan.
<laughs> Oyuncu screenshot aldım ha. Oğlum ıslak al.
Montero.
Islak olduğu için screenshot aldı.
Oğlum dudağım kuru kuru.
Bak şöyle yapınca screenshot alıyor ha. Senin bu kolundan screenshot aldı.
Başka nasıl acaba? <laughs> Onu düşünüyorum.
<laughs> Yok şöyle yapınca screenshot alıyor benim telefon.
Biliyorum biliyorum, ben de öyle.
Samsung'larda.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bambiri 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 bambiri.
Oy.
Siyah olduğu yere basarsan siyah gelmez.
Ah.
Bırak ya. Paramızı sömürdü oyun ya.
Ömrümüzü sömür ne parası. Adam bunu iki üç senede biriktiriyor.
Bir şey değil mi? Bu dakikaya kadar izleyebilen oldu mu acaba?
Getir. Getir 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 getir.
İlk başta çok heyecanlı başladık. Sönük bitiyor şu an.
Hazır mısın?
Ya forvet de bir şey çıkmıyor artık.
Enes Batur taklidi yapacağım.
Kafam atacağım. Telefonu kırma da. Taksi daha yeni bitti.
Yavaş vurdum vallahi öyle deyince.
<laughs> Ben dedim kafaya bir köşecek kıracak dedim.
Enes abimiz de şanssız oldu. O ne lan? Barcelona'dan mı geldi?
Aha.
Futbol Kulüp F C Barcelona'dan mı geldi ne yapıyorsun? F C S B ne abi?
Yok farklı bir şey.
Değişik.
Öyle bir takım var lan.
Enes Batur tutmadı. Başka ne var?
Bu arada şeyim bitiyor ha.
Bitsin abi, yapacak bir şey yok. beş tane daha oyuncu açacağım.
Yok açmam.
Ağla.
Şey yapmam lazım. Eee.
Sen söyle, menajer almam lazım bu takımı taşıyabilecek. Ya bırak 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 bırak.
Yine gelmedi. Tamam yok, bu kesinlikle soygun.
Bırak.
Konami sağ ol, bizi sağlam bir...
Öptün yani. Bize şimdi gençler lazım olan bir teknik direktör. Kasma olmadı, ben yavaş konuştum.
<laughs> Efekti kendim veriyorum. Yapamıyorum orada. <laughs>
Şimdi menajere girelim. Kardeş, bu menajer benim işimi görür ama Barcelona'nın menajeriymiş.
O görmez senin işini. Aşağı in sen, aşağı in. Ben sana Mer- Mercedes alacağım diyecektim ya. Ben sana bir tane şey menajer bulacağım.
Bu nasıl taktik, taktik ya? Ama aşağıda yok. En, en güçlü menajer bu bak. beş yüz ellilik. Bu dört yüz seksenlik almam.
Aç onu bir.
dört yüz seksen bende var.
Tamam al lan Barcelona'yı. He.
Şu an dursun, belki yarın çıkar.
Tamam o zaman yarın alırsın. O zaman videoyu bitirelim hadi.
Yarın alırım. Şu takıma bir gelelim. Kimleri almışız bakalım be.
Takımı ben kurabilir miyim? Bir dakika, kurabilir miyim?
Kurabilir mi?
<laughs> Versene sen bana bir.
Kuramazsın ki.
Sen bana sen bana ver.
Sıkı kuramazsın.
Kardeşim.
Bir saniye. Kim bu? Toni Kroos.
Oğlum sakin ol.
Bende biz bak iki tane Toni Kroos oldu. Bak şurada.
Hayır. Abi Kevin De Bruyne'i bir alsana bir.
Bak şu Toni Kroos'u bu Toni Kroos'u buraya koyar. Bir dakika, ne oldu?
Alamadım. O gitti. Kevin De Bruyne'i bir al.
Ha, izin vermiyor.
Tabi vermez abi.
İki tane Toni Kroos var bende.
Aynen. O kalsın. Kevin De Bruyne'i şu Kediran yerine bir al.
Courtois kaleye alsam. O bir dakika, bende kalede zaten Navas var ondan iyi.
Da, Navas iyi canım. O yedek kaleci. Sen dediğimi yap. Kevin De Bruyne bak seksenlik altta duruyor. Onu bile geliştirirsin. Üf.
Bir şey diyeyim mi? Takım şu anda ruhu bozuldu.
Altı ne lan?
<laughs> Ruhu bozuldu. Şu, şunu bir çıkar şuradan. Kim var burada düşük olan?
Onu yaparsın oğlum. iki üç maç yapsan düzeliyor o.
Yo, o ruh düzelmez.
Lan sen, sen bana şu telefonu iki gün ver. Ben bunu doksan yapıvereyim sana.
Ya şey, sınırı çıkınca ruh bozuluyor.
Kevin De Bruyne'i kesinlikle al bak.
Nerede nerede?
Onu geliştir bir de ilk önce. Nasıl arttı lan?
Ruhu attı bir anda.
Onu bir geliştir. A, geliştirince daha iyi oluyor o.
Nereden? Buradan geliştiremiyoruz. O doksanlık olmuş ha bu. Bu ne ara doksan oldu la?
Azpilicueta.
O takılmış zaten.
Sa- bir de şey lazım bana. Şimdi alabiliyorsam şunu bu kim?
Toni Kroos.
Cross alamıyorduk. Ee,
Az önce çıkardım. Pjanic vardı ya.
Cuadrado'yu alsam.
Koy sonra düzeltirsin. Takım gücün artsın. Oynayacaksın, yapacak bir şey yok. Cuadrado değil bu arada. Pjanic alsaydın daha iyiydi.
Pjanic nerede?
Şu.
O Rodriguez.
Yok. Onu al oğlum, manyak mısın? James Rodriguez'in var. Al oraya. Tamam şimdi oynayarak, oynayarak düzelteceksin.
O yetmiş dört oldu.
Oynayarak düzelteceksin. yetmiş dört mü oldu? Çıkar onu.
Aha, o, o forvet arkası gibi bir taktiği var.
O zaman Pjanic'i geri alacaksın. Hah. Tamam güzel oldu. Tamam hiçbir şey yok. Bitti. Şimdi o onları bir güçlendir. Tamam oradan Kevin De Bruyne'i bul.
De Bruyne neredesin? Şimdi De Bruyne ne varsa basalım mı?
Bas bas hepsini bas.
Keko bile burada bak. Evet gençler, deminki çıkan tüm gümüşleri De Bruyne yolla yolla baba yolla.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım level birden kaça fırlayacağım?
doksan olacak mı? Üf.
Of of fırla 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 fırla.
Üf. Üf. Yolla yolla yolla. Üf. seksen iki oldu. Oğlum manyak gidiyor ha.
Oh, ne varsa bastık ha. O, hadi.
Oha. Süper oldu ha.
Ne varsa.
seksen beş oldu lan.
O gümüşler bir işe yaradı ha.
Vallahi billahi.
Kaz, kazıklasa bile.
Oha seksen yedi oldu lan oyuncu bir anda.
<laughs> O ben sana diyeyim, bu doksan olur gibi az. doksan olur gibi.
Olur oğlum, bir de müthiş oyuncu ya. Vallahi çok güzel oldu ha. Yoksa varsa birkaç tane daha var.
Bu arada evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok güzel bir video oldu açıkçası. İlk başta çok eğlendik. Sonrasında biraz tempo şöyle düştü. Şimdi yüksekten kapatıyoruz. Evet, son sözlerini alırım.
Şey çok kötü oldu ya. Toni Kroos'un çıkması çok kötü oldu. Orada hani bir siyah top geldi. Ver Messi'yi, ver Neymar'ı.
Bir, bir dakika, benim aklıma bir şey geldi. Bir saniye geliyorum. Ee, Toni Kroos çıktı demiştik ya. Toni Kroos'u da basalım bir şöyle. Bakalım Toni Kroos. <laughs>
<laughs> Tamam.
Dalga mı geçtin kardeş ya? Pırt dedi kalıverdi ya.
<laughs> seksen sekiz olacak. Neyse güzel oldu tamam. Benim zoruma giden şey oldu ya. Ulan o kadar siyah top çıkardın. Toni Kroos ne? Onun yerine versene Messi, versene Neymar'ı.
Neymar'la Messi'yi bir göremedik gitti ya.
Neyse sağlık olsun. Yine de güzeldi yani. üç tane siyah top.
Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Ne yapıyorsun?
Tampon gözükmedi daha. <laughs> Farklı bir bitiriş.
<laughs> Yat bakayım bir gözüküyor mu?
<laughs> Aa, çaka. Çakala bak, çakala.